BUDERUS GB012 model kombinin kullanımı. Kombinin gaz vanasını, altta bulunan elektrik sigortası ve siyah bantlı vana hariç diğer vanalara dokunmuyorum. Hepsi açık pozisyonda açık kalıyor. Kombinin altında soldan ikinci bulunan vanayı güneş enerjisi veya termosifon tarzında farklı bir sıcak su alternatifim varsa kombinin çıkan sıcak suyunu bu pozisyonda kapalı tutuyorum. Evdeki güneş enerji vanasını açıyorum. Sıcak suyu kombiden kullanmak istediğimde evdeki güneş enerjisi veya termosifon vanasını kapattıktan sonra bu vanayı açtığımda sıcak suyum artık kombiden geliyor. Geri kalan bütün işlemlerim tuşlarla, ekranla ve sağ taraftaki su saatiyle. Sağ taraftaki su saati kaloriferlerin içerisinde bulunan su basınç miktarını gösteriyor. Basınç saati 1 ve 2 arasında herhangi bir noktada olması gerekiyor. Basınç 1 veya 1'in altına düşerse kombinin sol alt tarafında elimin değdiği küçük siyah çubuk telli vanayı yarım tur sola doğru çevirdiğimde su sesi gelmeye başlıyor. Vanayı açtığımda gözümle basıncın olduğu saati takip ediyorum. Saat 1 ve 2 arasına geldikten sonra tekrardan bu siyah çubuğu sağa doğru geri kapatıyorum. Yarım tur dönüyor sadece. Şimdi geldim tuşlara ve ekrana. Kaloriferlerin ısı derecesini ayarlayabilmek için veya muslukların mod yazan menü tuşu. Moda bir tane bastığımda ekranda musluk işareti yanıp sönmeye başladı. 47 derece gösteriyor. Artı eksi tuşlarını kullanarak istediğim sıcaklığa getiriyorum. 40-45 derece arası yeterli geliyor genelde sıcak su için. 45'e getirdikten sonra menüye bir tane daha bastığımda kalorifer simgesi geldi ekrana. Kaloriferlerin ısı derecesini ayarlayabilmek için tekrardan artı eksi tuşlarını kullanarak istediğim sıcaklığı ayarlıyorum. Örneğin bunu da 45'e getirdim. Elinizi çekseniz de olur. Tekrardan menü tuşuna bassanız da cihaz kendisi hafızaya almış oluyor. Yaz geldi. Kaloriferleri kapatıp sadece sıcak su kullanmak isterseniz de, evinizde farklı bir sıcak su alternatifi yoksa, menüye bir tane bastığımda musluk işareti geliyordu. Bu sıcak suyun derecesi. İkinci defa menüye bastığımda petek simgesi ve 45 derece yanıyor. Petekleri derecesini 35'in altına düşürdüğümde ekranda iki tane nokta işaretini göreceğim. 35'in bir tane altına düştüm. İki nokta simgesi geldi. Tekrardan menüye bastığımda artık kaloriferler kapandı. Kombi sadece sıcak su için çalışıyor. Ekranda iki tane nokta mevcut. Menüye bastığımda bir tane musluk işareti geliyordu. Tekrardan bastığımda kalorifer geliyordu. Kalorifere gelip tekrardan kaloriferleri aktif hale getirebilirim. Kombiyi hiç kullanmayacağım. Bir hafta, bir ay, 10 günlüğüne tatile gittim veya yazın güneş enerjisi kullanıyorum. Bütün sistemi kapatmak istiyorum. On off tuşuna bir tane bastığımda kombinin sol üst tarafında kapalı simgesi geliyor.
Artık her şey kapalı, kombi hiçbir şekilde çalışmıyor. Tekrardan bu tuşa basarsam en son bıraktığım ayarlarda çalışmaya devam ediyor. Cihaz bir arıza kodu verirse 6A 4C gibi değişik kodlar gördüğümde su basınç saatini ve gazın olup olmadığını dairede kontrol ettikten sonra ikisinden de emin oluyorum. Sonrasında mode ve eksi tuşunun altında reset yazıyor. İki tuşa aynı anda 5 saniye basılı tutuyorsunuz. Bunu birkaç defa denedikten sonra problem düzelmiyorsa mutlaka yetkili servisten teknik destek istiyorsunuz. Son olarak ekranda gözüken iki tane yan T yoğuşma işareti herhangi bir arıza kodu değildir. Yanmış gazı bir kere daha yakmaya çalışıyor demek. Ekranda lock gibi LOCK yazısı gördüğünüzde çocuk kilidi açılmış duruma geliyor. Artı ve eksi tuşuna uzun süre basılı tuttuğunuzda tekrardan çocuk kilidini ekrandan kaldırabilirsiniz. Lock yazmasının sebebi de çocuklar veya bazen yanlışlıkla cihazlar herhangi bir tuşa basıldığında aktifleşmesin diye cihazı kilitleyebiliyoruz. Tekrardan kaldırmak istediğinizde artı eksi tuşuna aynı anda 5 saniye kadar basılı tutabilirsiniz.